Merhaba arkadaşlar. Trigonometri karma test iki başlayalım birinci sorudan. sıfır ile doksan derece aralığında teta, sin teta bir bölü yedi olduğuna göre kosinüs teta artı otuz ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi toplam kuralından teta artı otuz. Kosinüs teta çarpı kosinüs otuz, şöyle yazalım. Eksi sin teta çarpı sin otuz şeklinde yazarız. Buradan kosinüs teta'yı elde edebilmek için dik üçgen çiziyorum. Sinüs teta karşı bölü hipotenüstür. Buraya a dersem birin karesi, a'nın karesi yedinin karesi. kırk dokuzdan bir çıktı kırk sekiz. Karekökünü aldığımız zaman da dört kök üç elde edilir. Şimdi kosinüs teta komşu bölü hipotenüsten dört kök üç bölü yedi. E, kosinüs teta kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Sin teta bir bölü yedi. Sinüs otuz da bir bölü ikidir. Ortak paydada yani on dörtte topladığım zaman on iki eksi birden on bir bölü on dört B şıkkı elde edilir. Geçtim ikinci soruma. iki kos kare x artı kos iki x eşittir sıfır ise sin kare x ifadesinin değeri nedir? iki kos kare x. Kos iki x'in yerine arkadaşlar iki kos kare x eksi bir şeklinde yazıyorum. Topladığım zaman dört kos kare x eşittir birdir. Kos kare x eşittir buradan bir bölü dörttür. Sin kare artı kos kare ifadesinin değeri bir olduğu için burası bir bölü dört ise e birden çıkartır isem üç bölü dört A şıkkı elde edilir. Geçtim üçüncü soruma. Tanjant iki alfanın yarım açı kuralı. Eşitliğini kullanmak isteyen bir öğrenci yanlışlıkla sağ taraftaki paydadaki eksi işaretini artı olarak almıştır. Öğrenci tanjant iki alfa yerine aşağıdakilerden hangisini bulmuştur? Şimdi iki tanjant alfa bölü, bakın bu eksiği artı şeklinde almış. Tanjantın yerine sin alfa bölü kosinüs alfa yazarız. Buradan da sin kare alfa bölü kos kare alfa gelir. iki sin alfa bölü kosinüs alfa. Paydalarını eşitlediğim zaman kos kare ile biri çarptım kos kare, sin kare ile toplarsam bir bölü kos kare elde edilir. Pay aynen yazılır. Payda ters çevrilir çarpılır. Sadeleştirdiğimiz zaman bir tanesi kalır. iki sin alfa çarpı kosinüs alfanın değeri sin iki alfanın değerine eşittir.
Geçtik dördüncü sorumuzun cevabına. Cos x ifadesi rasyonel sayıya eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bir rasyonel sayıya eşittir? Şimdi buradan tan x mesela atıyorum arkadaşlarım altmış derece. E bir bölü iki rasyonel sayı. Ama tanjant altmış nedir? Kök üç rasyonel sayı değildir. Aynı şekilde tanjant yüz yirmi rasyonel sayı değildir. Sin altmış e, aynı şekilde kök üç bölü ikidir, rasyonel değildir. Sinüs yüz yirmi sin altmışa eşittir, kök üç bölü ikidir, rasyonel değildir. Ama kosinüs yüz yirmi eksi kosinüs altmışa eşittir ve rasyoneldir. Yani E şıkkı elde edilir. Ya da arkadaşlar cos iki x'in açılımından iki cos kare x eksi bir. E bu rasyonelse karesi de rasyoneldir. Dolayısıyla sonuçta rasyonel elde edilir. İlla hani bir değer vermenize gerek yok. Hani ben veri vereyim ki daha gözünüz aşina olsun, daha iyi anlayın diye. Geçtim beşinci soruma. Tanjant pi bölü iki artı alfa üç ise tanjant pi eksi beta da iki ise tanjant alfa artı beta'nın açılımı. doksanda isim değiştirir kotanjant alfa. İkinci bölgede tanjantın değeri eksidir. Onu da karşı tarafa gönderelim. Kotanjant alfa eksi üç ise tanjant alfa pay ve payda yer değiştirir. Eksi bir bölü üçtür. yüz seksende isim değiştirmez. Tanjant beta'dır. İkinci bölgede tanjantın değeri eksidir. Karşı tarafa gönderdiğim zaman da eksi ikidir. Şimdi tanjant alfa artı beta'nın toplam kuralı. Tan alfa artı tan beta bir eksi tan alfa çarpı tanjant beta'dır. Tanjant alfanın değeri eksi bir bölü üç. Tanjant beta'nın değeri eksi iki. Her ikisini çarptığım zaman iki bölü üç, önünde de eksi vardır. Paydalarını eşitlersem eksi yedi bölü üç. Yine paydalarını eşitlersem bir bölü üç. Paydadaki üçler sadeleşir. Buradan da eksi yedi elde edilir. Geçtik altıncı sorumuza. Tanjant alfa eşittir sin kırk beş bölü kosinüs otuz. Buna göre sin iki alfanın değeri kaçtır? Şimdi sin kırk beş bir bölü kök ikidir. E, kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Hatta paydayı kök iki ile çarptığım zaman kök iki bölü iki, kök üç bölü iki sadeleştirdiğimiz zaman kök iki bölü kök üç elde ederiz. Şimdi hemen bir dik üçgen çizersem tanjant alfa karşı bölü komşu ve buraya a dersem kök ikinin karesi kök üçün karesi a kare. A kare eşittir beş. A'mız da buradan kök beş elde ettik. Şimdi sin iki alfayı istiyor bizden. iki çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfadır. E, sinüs alfa karşı bölü hipotenüs.
Kök iki bölü kök beş. Kosinüs alfa kök üç bölü kök beş. Çarptığım zaman iki kök altı bölü beş. O da D şıkkında mevcuttur. Geçtim hemen arka sayfadaki uzun olan şöyle yedinci sorumuza. Belkıs apartmanları ve yakınındaki özdeş iki sokak lambasını bir kağıda aşağıdaki gibi çizmiştir. A B doğru sokak çizgisidir ve hem apartman hem de lambalar bu çizgiye diktir diyor. Yani arkadaşlar buraların hepsi birbirine dik. Belkıs yaptığı çizime daha sonra şekilde renkli olarak görülen doğru parçalarını eklemiştir. Lambaların üst uçlarından geçen yeşil çizgi apartmana diktir. E, son olarak da cetvel ve iletki e, ile ölçümler yapılmıştır. E, ve diyor ki arkadaşlar cetvel ölçümlerinde B noktası ile ilk e, lambanın arası on birim, iki lambanın arası yirmi birim ve bir apartmanın boyunun bir lambanın boyundan altmış birim fazla olduğu bulunmuştur. İletki ölçümlerinde ise üçüncü üç nolu açının ölçüsü bir ve iki nolu açıların toplamına eşittir. Belkıs e, diyor ki çizimindeki sokak lambasının boyu. Şimdi arkadaşlar mesela ben buna x, buna y dersem bu üçüncü x artı y. Şimdi boyuna da a der isek buralarda birbirine dik olduğu için a, bu on sa burası on, burası yirmi, tamamı altmış. altmış birim fazla olduğu için altmış artı a'dır. Buraya da altmış kalır. Şimdi hemen şöyle yapalım. Tanjant x artı y'nin açılımı. Tan x artı tanjant y bölü bir eksi tan x çarpı tanjant y'dir. Tanjant x şöyle bir tık daha küçülteyim. Karşı bölü komşudan altı elde ederim. Tanjant y karşı bölü komşudan iki elde ederiz. bir eksi çarptığımız zaman on iki. Yani sekiz bölü eksi on bir elde edilir. Şimdi arkadaşlar burası x artı y ise iki paralel doğruları arasındaki açı yüz seksen derecedir toplamı. O yüzden yüz seksen eksi x artı y elde ederim. Şimdi tanjant yüz seksen eksi x artı y ifadesinin değeri karşı bölü komşu yani otuz bölü a'dır. yüz seksende isim değiştirmez ama ki ikinci bölgede eksidir. Yerine koyduğum zaman önündeki eksiyle artı olur. sekiz bölü on bir otuz bölü a'dır. Ve on bir çarpı otuz bölü sekiz ikiye böldüğüm zaman on beş dört. on beş ile on biri çarptığım zaman yüz altmış beş bölü dört. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim sekizinci soruya. Sin x artı y bölü cos x çarpı cos y eksi tanjant y ifadesinin değeri nedir? Şimdi sin x artı y'nin açılımını yaparsam sin x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sin y bölü kosinüs x çarpı kosinüs y'dir. Tanjant y'nin yerine sin y bölü cos y. Paydayı cos x'e çarpıyorum.
Sin x çarpı kosinüs y, kosinüs x çarpı sinüs y, eksi sin y çarpı kosinüs x bölü kosinüs x çarpı kosinüs y. Şimdi arkadaşlar bu ifade ile bu ifade aynı olduğu için birbirini götürdü. Bakın bunlar da götürür. Sin bölü kos'tan tanjant x A şıkkı elde edilir. Geçtim dokuzuncu soruma. Hangileri kosekant x'e eşittir? Şimdi bir eksi kos kare sin kareyi verir. Ve şöyle yazalım. Çift dereceliler sadeleşirken mutlak değerli çıkar. Ve sıfır ile doksan derece aralığında olduğu için arkadaşlar pozitif diye çıkar. E bir bölü sin kosekanta eşittir. Şimdi geçtik hemen ikinci maddeye. Sin çarpı kos, kos çarpı sin. Sin'in fark kuralıdır. üç x bölü iki eksi x bölü ikiden o da sin x elde edilir. Yani bir bölü sin x. Yine kosekanta eşittir. Sekant x bölü. Şimdi arkadaşlar hatta şunu yine aynısını yazalım. Hatta şöyle sekantın yerine bir bölü kos yazıp ondan sonra devam edelim. bir bölü kos x bir bölü kos kare x eksi birdir. bir bölü kos x paydalarını eşitlersem bir eksi kos kare bölü kos kare elde edilir. Şöyle yazdık. Ve buradan da payı yine aynen yazıyorum. bir eksi kos kare sin kareye eşittir arkadaşlar. Ve dışarıya çıkarken mutlak değer içerisinde sin, kos kare de dışarıya mutlak değer içerisinde kos. Birinci bölgede olduğu için artı diye çıkar. Sin bölü kos'tur. Ve koslar birbirini götürür, bir bölü sin kalır. Yine o da kosekanta eşittir. E şıkkında mevcuttur. Geçtim onuncu soruma. A artı B'nin değeri yüz yirmi, M kare artı N kare nedir? Şimdi karesini alalım. M'nin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. N'nin karesini alalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Topla demiş, hemen taraf tarafa topluyoruz. Kos kare sin kare bir, kos kare sin kare birdir. İki parantezine aldığım zaman kos A çarpı kos B eksi sin A çarpı sin B elde edilir. bir artı birden de ikidir. Kos kos sin sin. Kosun buradan arkadaşlar e, toplam kuralıdır. bir artı birden iki gelir. Burası da artı. Kosinüs A artı B'nin açılımıdır. A artı B yüz yirmi derece.
yüz yirminin yerine yüz seksen eksi altmış yazdığım zaman o da arkadaşlar e, eksi şöyle yazalım. Eksi kosinüs altmışa eşittir. Kosinüs altmış bir bölü iki idi. Önündekinin eksi bir bölü iki. Sadeleştiği zaman da e, bir gelir. Önündekinle eksi bir. ikiden de bir çıkardığım zaman bir. O da A şıkkını elde ederiz. Geçtim hemen arka sayfadaki on birinci soruma. Kosinüs iki çarpı arksin bir bölü üç. Biz arkları her zaman harflendiririz. Yani bizden istenilen kosinüs iki a'dır. Arksin bir bölü üç a ise arksin karşı tarafa geçerken sin diye geçer. O da bir bölü üçtür. Yani şu demek, aslında her iki tarafın sinini alıyoruz. Arksinle sin birbirini götürüyor. E, tersi olduğu için sinin o yüzden birbirini götürüyor. Sin a bir bölü üçtür arkadaşlar. E, kos iki a'nın sinli kuralını kullanırım. iki sin, bir eksi iki sin kare a'dır. Karesini alırsam bir bölü dokuz. bir eksi iki bölü dokuzdan paydalarını eşitlersem dokuz kere bir dokuz. iki çıkardığım zaman yedi bölü dokuz C şıkkında mevcuttur. Geçtim on ikinci soruma. Sin yirmi iki derece arkadaşlar ve otuz dakika şeklinde. yirmi iki derece otuz dakika şeklinde. Şimdi ben bunların karesini alayım. Birincinin karesi artı ikincinin karesi, şöyle hemen yazalım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şöyle hemen yirmi iki derece ve şöyle yazdık. Şimdi sin kare kos karenin değeri birdir. E burada da açının iki katı. E yirmi iki buçuğun iki katı kırk beş derecedir arkadaşlar. O yüzden de bu ifadem sin kırk beşe eşittir. E bir artı kök iki bölü ikidir. Paydalarını eşitlediğim zaman iki artı kök iki bölü ikiden C şıkkında mevcuttur. Geçtim on üçüncü soruma. Kosinüs üç x eksi pi bölü iki eşittir eksi kök iki bölü iki sıfır ile iki pi aralığında kaç tane kökü vardır? Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu düzenleyebilirsiniz, yap, direkt yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben düzenlemeden direkt yapayım. Normalde kök iki bölü ikiyi veren kırk beş derecededir. Ama eksi olabilmesi için yüz seksenden çıkartırsam kosinüs yüz otuz beş derecedir. üç x eksi pi bölü iki de doksandır. yüz otuz beş artı iki k pi'dir. Ya da üç x eksi doksan eksi yüz otuz beş artı iki k pi'dir.
E ve üçe böldüğüm zaman x eksi otuz, kırk beş artı üç yüz altmışı üçe bölersem yüz yirmi k'dır. üçe böldüğüm zaman x eksi otuz, eksi kırk beş artı yüz yirmi k'dır. Karşı tarafa gönderdim. yetmiş beş artı yüz yirmi k. Karşı tarafa gönderdim. Eksi on beş artı yüz yirmi k şeklinde elde edilir. Ve sıfır verdiğim zaman arkadaşlarım yetmiş beş gelir vesaire. bir veririm buradan yüz doksan beş gelir. iki verdiğim zaman iki yüz kırk artı yetmiş beşten üç yüz on beş gelir. Ama üç verirsem aralığı geçer. bir verirsem yüz beş olur. iki verirsem iki yüz yirmi beş olur. üç verirsem üç yüz altmıştan on beş çıkardığımız zaman üç yüz kırk beş gelir. Bakın toplamda da altı tane değer elde edilir. Ya da bu sorunun şöyle çözülür arkadaşlar. İkinci bir yöntem olarak göstereyim. Kosinüste buradan eksi parantezini alıyorum. Pi bölü iki eksi üç x eşittir eksi kök iki bölü iki. Kosinüs eksiği yuttuğu için pi bölü iki eksi üç x şeklinde olur. doksanda isim değiştirir ve birinci bölgede kosun değeri artıdır. Sin üç x kök iki bölü ikidir. Şimdi x'in aralığı, x'in aralığı sıfır ile iki pi arasında ise şöyle dahil üç x'in aralığı üç ile çarpıyorum ve altı pi'dir. Yani şöyle bir, iki ve üç tane devir yapar. Sin'in eksi olduğu yer üçüncü ve dördüncü bölge ve grafiği altı noktada keser. O yüzden illa bu kökleri bulmanıza gerek yok. Yine altı tane değeri elde edersiniz. Geçtim şöyle on dördüncü soruma. Sin alfanın değeri üç bölü beş ise C D'nin değeri yüz. Onu da şöyle yazalım. A B'nin değeri nedir? Şimdi alfa alfa burası arkadaşlar ne gelir? iki alfa elde edilir. Şimdi sin iki alfayı da elde edebiliriz ya da kosinüs iki alfayı da elde edebiliriz. Yani bu noktada tercih sizindir. Şimdi ben kosinüs iki alfadan yola çıkayım. bir eksi iki sin kare alfadır. bir eksi iki çarpı karesini alırsam dokuz bölü yirmi beştir. bir eksi on sekiz bölü yirmi beşten paydalarını eşitlediğim zaman yedi bölü yirmi beş. Yani kosinüs iki alfa. Ben buraya arkadaşlar a der isem kosinüs iki alfa a bölü yüzdür. Yani yedi bölü yirmi beş. Sadeleştirdim dört, a'mız yirmi sekiz geldi. Yani yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden bakın. dörde böldüğüm zaman yirmi beş, dörde böldüğüm zaman yedi, dörde böldüğüm zaman yirmi dört olacak. O yüzden doksan altı C şıkkında elde edilir. Ya da sin iki alfadan yola çıkıp oradan da yapabilirsiniz. Hatta ikinci yol olarak göstereyim.
Sin iki alfa iki çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfadır. Sin alfanın değeri üç bölü beş. Hemen dik üçgen çiziyorum. üç karşı bölü hipotenüs. Komşusu dört gelir. dört bölü beş. Yani yirmi dört bölü yirmi beştir. Ve sin iki alfa karşısı A B, hipotenüsü yüzden bakın yine A B'nin uzunluğu doksan altı elde edilir. Geçtim on beşinci soruma. Denklemini sağlayan en küçük x dar açısı kaç derecedir? Şimdi buradan eksi parantezini alırsak kos kare eksi sin kare elde ederiz. Şimdi bu ifadeyi de arkadaşlar iki çarpı iki şeklinde ayırıyorum. bir eksi tan kare x şeklinde eşittir eksi kök üç. Şimdi bu ifadem cos iki x'in açılımıdır. Bu ifadem de tan iki x'in açılımıdır. Şöyle yazalım. E, şurası eksi ikidir. Karşı tarafa bölüm durumunda geçtiği zaman da eksiler gider. Kök üç bölü ikidir. Şu eksiyi hemen silelim çünkü karşı tarafa gönderdik. Cos iki x çarpı sin iki x bölü kosinüs iki x kök üç bölü iki ve bunlar birbirini götürdü. Sin iki x eşittir kök üç bölü iki. En küçük dar açı dediği için direkt altmışa eşitleriz. iki x altmış ise x de buradan otuz derece elde ederim. Geçtim son soru on altıncı sorumuz. Tanjant alfa çarpı sin alfa eksi kök üç çarpı sin alfa. Şimdi tanjant alfanın yerine arkadaşlar sin alfa bölü kosinüs alfa yazabiliriz. Ama karşı taraf sıfır olduğu için direkt şu şekilde sin alfa parantezini alsam daha kolay olur. Sin alfa parantezini alıyorum. Tan alfa eksi kök üç eşittir sıfır. Ya burası sıfır ya da burası sıfır. Sin alfa eşittir sıfır. Tan alfa eşittir kök üçtür. Tan alfa kök üçü veren arkadaşlar ya altmış derecedir ya da yüz seksen ile altmışı topladığım zaman da iki yüz kırk derecedir. Ya da şöyle bir tane salyangoz çizdiğim zaman bakın grafiği iki noktada keser. Sini sıfır olan sıfır derece, yüz seksen derece ve üç yüz altmış derecedir. Buradan üç değer, buradan da iki değer, beş değer gelir. Bunun şekli yine şöyle bakın. Sinin sıfır olduğu yer x eksenidir. Çünkü kosinüs ekseni olduğu için burası sin ekseni, burası kosinüs. Kosinüs ekseninde sin bulunmadığı için sin sıfırdır. sıfır yapan değer bakın üç tanedir. üç ile ikiyi toplarsam da beş tane değer elde edilir.